Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi ben Türkiye'ye geldim. Azerbaycan'dan Türkiye'ye geldim. Şimdi ben benim kankasımın yanındayım.
Merhaba.
Van işte burada.
Merhaba. Hayvan gibi şey yiyor.
Ne yiyorsun oğlum?
Gibi ya.
Evet şimdi arkadaşlar.
Mısır. Evet mısır.
Kardeş, arkadaşlar şimdi ben bir video çekeceğim. Gülmeli videolar.
Ne yemeye çalışıyorsun ya? Allah'ım ölüyorum ya açlıktan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Açlıktan ölüyorum oğlum. Sabah yediğimin üstünde oturuyorum ben.
Şaka yapma.
Yani sabah yediğimden başka hiçbir şey yemedim demeye çalışıyorum.
Şuna bakın, şuna bakın, bakalım.
O ne la?
Bak bak bak. Çok güzel gülmeli şey. Şey.
Görüşürüz. Biz de.
Bu neler? <laughs> Çok gülmeli. Şuna bakın.
Yılan mı oğlum o?
Ananı satayım.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu eşeği eşek benim kanalıma atıyor.
Abi Kur'an çarpsın.
<laughs> Ananı satayım, bu ne?
Abi abi. Oo ay.
Oo. Ananı satayım.
Sen yeter ya.
Kanka tamam. Beni neden yok lan?
Şimdi istedim vermedin değil mi? İster misin?
İstemiyorum. Kankalar bu arada ben Türk'üm, Türk. Ben Azerbaycan değilim.
Ya söyleme lan.
Şaka yapıyordum.
Ya söyleme lan. Eşeğe.
Ben Türk'üm, ben Türk.
Evet arkadaşlar kaç gün şaka yaptık dedik bir yerden sonra artık şaka itiraf edecek.
Türk'üm.
Bu videoda itiraf ettik. Bu nasıl diyeyim bir kuzeni falan arkadaşı Türkmüş. Yani Azeriymiş. O yüzden gitmiş onun yanına bir ara. O da birazcık öğretmiş.
Evet.
O yüzden hayat dilinde dolaşmış.
Evet.
Birazcık söylesem Azerbaycan e, şaşırmadım.
Evet. Evet. Şuna bakın, şuna bakın. Ama şimdi ben Türk'üm. Benim kuzenim, kuzenim zaten Azerbaycan'da kal kalıyor.
Aa.
Beni o geliyor. Ne lan?
Maska taxmamısınız. Zəhmət olmasa qaçmayın.
Şuna bak, şuna.
Onsuz da düşürsünüz kameraya.
Azerili videosu ya.
Görürsünüz də.
Azerili videosu.
Var maska taxmayan.
Evet.
Karantinlə bağlı nə deyə bilərsiniz?
Azerili böyle.
Niyə maska taxmamısınız? Və sizin kimi bir neçə dənə inəklər də var burada, maskasızdırlar.
Azerbaycan dilinde konuşuyor oğlum.
Yəni karantinlə bağlı nə deyə bilərsiniz bizə?
Ama Azerici.
Çek lan. Ne oldu lan? Uy anasını. <laughs> Kaç dakika oldu?
Allah! Videoyu bitir ya artık.
Kaçtı? Neden?
Ne, ne bileyim ben tam. Bay bay diye bitir. Ee, bakayım bir onu yukarı kaldır.
Yok yok.
Video çektiğin şeyi. üç dakika yeter ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Artık artık
Oh, bu arada bu Azerbaycan'da konuşuyor. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Belki şimdi yine video paylaşacağım. Ee, bilmiyorum kardeşler. Görüşürüz. Maniş. İyi.
Allah'a emanet olun. Like atıp abone olun.
Ah, arkadaşlar bu arada bir, bir tane de söz diyeyim. Arkadaşlar burada like'la abone olun ne olur. Yalvarırız.
Evet, hadi bakalım şuna tıkla. Bay bay.